Selamünaleyküm ee, arkadaşlar. Şimdi genel yardımlarda İ K Y S'ye cami yardım toplama bilgisinin nasıl girileceği ile ilgili bir örnek video çekiyorum. Personelimiz İ K Y S'ye giriş yaptıktan sonra İ K Y S projesinde cami yardımları bölümü var. Şurada görüyorsunuz. Buraya tıklıyorsunuz. Cami yardım bildirimi. Bugünkü yardımın konusu yurt içi ve yurt dışı cami inşaatları otuz Nisan. Cami bilgileri zaten burada çakılı geliyor. Ee, yardım toplayamamış olan cami varsa yardım toplanamadı sekmesi var burada, tik. Onu tıklıyoruz. Ondan sonra buraya yardım toplanamama gerekçesi, ibadete kapalı, görevlisi yok. Bunları biz dolduruyoruz. Bağış yapılmadı seçeneğini seçiyorsunuz veya cuma kılınmadıysa cuma kılınmadı seçeneğini seçiyorsunuz. Daha sonra da ilgili seçeneği seçtikten sonra buraya açıklama yazıyorsunuz. Cami ismi olabilir veyahut da gerekçe olabilir. Yardım toplandıysa bu sekmeyi tıklamıyorsunuz. Yardım tarihi çakılı geliyor zaten otomatik. Yardımın rakamını buraya giriyorsunuz. Örneğin yüz lira diye girelim şimdi. Yardımın teslim edilme şeklini biz şimdi banka kanalıyla bunu hesabımıza yatırdığımız için havale E F T'yi seçiyoruz. Banka işlem kodu, bankaya para yatırdığınız zaman bu işlemi zaten bankaya para yatırdıktan sonra yapıyorsunuz. Tecrübeli arkadaşlar bilir. Bilmeyenler için anlatıyorum. Dekontun üzerinde F ile başlayan e, rakamlar var. Sayılar var. Onları buraya yazıyorsunuz. Banka işlem numarası diye. Banka işlem tarihini de yine buraya hangi gün yatırdıysanız onu seçiyorsunuz. Merkez görevlilerimiz otuzu, köy görevlilerimiz en geç üçü. üç Mayıs olacak şekilde. Açıklamayı da buraya yurt içi ve yurt dışı cami inşaatları diye şunun aynısını yazabilirsiniz. Veyahut da kendi görev yaptığınızın yerin ismiyle görevlinizin ismini ve açıklamayı buraya yazdıktan sonra kaydediyorsunuz. Daha sonra onay ekranı geliyor. O onay ekranını da isterseniz beraber devam edelim. Şuraya ben herhangi bir rakam yazayım. İşlem tarihinde bugünü seçip kaydet butonuna bastım. Onay ekranı gördüğünüz gibi buraya evet tıklıyorsunuz. Ben bunu daha sonradan sileceğim için gördüğünüz gibi şu şekilde kaydı buraya geçti. Şurada onaysız yazıyor, onay durumu. Bu onaylama işlemini müftülük yapacak, daire yapacak. Sizin buradaki işleminiz bitti. Bununla ilgili herhangi bir güncelleme yapacaksanız, herhangi bir yeri boş bıraktıysanız sadece onaylanmadan önce güncelle butonunu kullanarak değişiklik yapabilirsiniz.